Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, ben soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber dostlarım e, sonunda büyü çıkarmaya gireceğiz. Uzun zamandır köylerdir, odur budur uğraştık. Bir türlü yapamadık. O yüzden bugün sonunda yapıyoruz. Şöyle girelim. Şimdi şuraya bir tane daha koyacağım. İşi artık kim alırsa. Bu aldı, bakalım ne var. Bir şey vermedi. Ne verdin yine? Yine bir şey vermedi. Böyle birazcık büyü vermesi için çabalayacağım dostlarım. Bu defa ne verdin? Tamir. Oha! üç denemede tamir çıkardık. İşte bu, bu çok iyi. Diğeri ne verdi? Diğeri de bu galiba. Hop. Şunu en iyisi biz şuradan alalım, yoksa bunlar içeri düşecek. Sen buraya gel. Senin işini buraya bırakacağım. Çekilsen neyse ya, şuraya atayım. O diğer köylü. Heh. Takıldın mı sen burada? Yine bir şey vermedi. Yine iş aldı. Bu ne verdi? Suya yatkınlık istemiyorum. Bu arada dostlarım ben video dışı birazcık zümrüte biriktirdim. Yakın zamanda büyü de alacağım. Bildiğiniz üzere ee, şeye inmek istiyorum. Nether'a gidip Nether'a set olmak istiyorum. O yüzden birazcık uğraşmam gerekiyor. Vuruş iki, hayır. Ne gelirse alırım dostlarım. Servet çok istiyorum. Tamir çıktı zaten. Tamir artık almayacağım. Bir tanesi yeterli. Çıksa yine bozarım. Yine boş. Uf, köylüye vurduk ya. Abi önüme çıkma ya. Şimdi pahalıya mı satacaklar? Hayır, orada yani yapabileceğim bir şey yok ki. Ben kırmak için uğraşırken önüme çıkarsa bu kendi sorunu. Benim sorunum değil ki. Bu sefer ne sattın? Alev bir. Hayır. Bağlama laneti de olmaz. İstediğim büyülerden değil. Servettir. Verimlilik beş. Abi yemin ediyorum bugün bir şansım var. iki saniye önce tamir çıkardık. Şimdi verimlilik beş çıkardık.
Yok, böyle çok şanslı olduk biz. Abi bu ne tamir ve verimlilik. Tek seferde. İnanılmaz bir şansım var şu an. Ee, tamir mi alsam, verimlilik mi alsam? elli sekiz tane elmasımın ol-, e, elmas diyorum, zümrütümün olması gerekiyor. Evet, o yüzden alamıyorum e, verimlilik. Zaten verimliliğe şu an gerek de yok. E, video dışında artık zümrüt kasarak o işleri hallederiz. Ama şimdilik ben bir tamir alayım. Hatta setimin hepsine tamir basayım. Ama bir tane kitap var yanımda. O yüzden birkaç tane de kitap yapalım. Şuradan. Değerli yemek yeri neresiydi? Burası mı? Hayır, bura değil. Bura. Kaç tane lazım? Bir de ka-, kazmamı alsam. Dört tane lazım şu an. Şimdi gidip birazcık şeker kamışı alacağım. Dostlarım, bu videoda ciddi diyorum, üstümde inanılmaz bir şans var. Bu da beni bayağı motive etti. Güzel oldu. Bedavaya tamir ve verimlilik aldık. Eğer ki diğer köylü büyüseydi servet denemeleri yapacaktım da. Şuradan direkt şunu da alayım. Fazlasını getiririm. Yani bir crafting table'dan şunları şekere de, e, şekere diyorum, kağıda dönüştüreyim. Kağıt benim için lazım olan şu an. Crafting table'ım burada. Şeker değil, kağıt. Her üçten bir tane mi oluyordu? Her üçten bir tane oluyorsa kağıda bir daha geliyoruz. Şimdi bize aynen bu kadar yeterli olacaktır. Şunları bir götürüp yerine geri bırakalım. Çok büyük bir şans oldu dostlarım. Hem verimlilik hem de tamir. Ee, beklemediğim büyülerden de bir çıksa çıksa bir büyü çıkar diye bekliyordum. Fazla çıktı. Bu da tabii güzel oldu. Hemen bir hava durumunu durduralım. Tamam. Köyler olduktan sonra dostlar medresesi olabilirsem bir demir farmı da yapmak istiyorum. Bildiğim zor bir demir farmı var. O da iyi demir veriyor. Olabilirse onu yaparız. Şimdi bir gidelim şunların yanına. Şimdilik dostlarım bu videoda sadece tamir alacağım. Hanginizi tamir satan? Bu. Geldik. Birinci tamirimizi aldık. İki. Üç tane tamir alabildik. İki tane daha zümrütümüz olsaydı bir tane daha tamir alıyorduk. Tamam, bugün bütün tamirleri alırız da bizim daha örsümüz yok, doğru.
Bu dostlarım bu arada demir kapıyı hala kullanıyorum. Çünkü demir kapı olmadığı süreçte maalesef ki köyler ölüyor. Ee, zombiler içeri girip öldürmeyi deneyebilir. Şimdilik tamirleri buraya atacağım. Bu bölümde tamir basamayacağız dostlarım. Şöyle tamam, bunları buraya attık. Bir sonraki bölümde de zümrüt kasarım ve verimlilik alırız bir tane. Koruma da almam gerekiyor. Her şeyi almam gerekiyor aslında. Onlar da dediğimiz gibi dostlarım zamanla diğer köylünün büyümesini beklemek zorundayız. Şuradan camdan bakalım. Umarım büyümüştür. Büyüdüyse bir tane daha çıkarma ya deneyebiliriz. Yok, o daha büyümedi. Şu an çok güzel koruma, tamir ve verimlilik köylerimiz var. Ve akşam oluyor, bir gidip uyuyalım. Dostlarım aslında kedi heykeli de yapmayı düşünüyordum şu ineğin yanına. Ama kedi heykelini yapmak için biraz terakota falan aramam gerekiyor yine. Yani onlar için malzeme aramam gerekiyor. Sonra terakota yapmam gerekiyor. O da uzun süreceği için fazla uğraşmadım. Şimdilik kedi heykelimiz yok. Belki başka bir videoya kedi heykeli de yaparız. Şu an sadece bu üç heykelimiz tek var. Şöyle. Uyuyabilir miyim şimdi? Heh, uyuduk, güzel. Yarın olsun hayır olsun diyerek şu köpeğimizi de besleyelim. Al bakalım oğlum. Bu arada köpeğime de bir tane dişi bulacağım. Sonra onları da çiftleştirip üçlü bir yuva yapacağım bunlara. Ee, yumurtadan civciv çıkar mı? Çıkmadı. Burada bayağı bir bal kabağımız var dostlarım. Burada tabii belki artık bu sandığı yarısından fazla doldu yani artık yakın zamanda bu sandık da dolur. Kalmaz artık. Burada bizim tavuk farmımız var. yirmi dokuz tane tavuk biriktirmiş. Dostlarım birkaç gündür fazla giremiyorum oyuna. O yüzden farmlarım biraz az kalmış. Normalde daha fazla toplamaları gerekiyordu. Ee, sıkıntı değil. Bu arada şeker kamışı çalıştı değil mi? Evet. Şimdi yün farmına bir gidelim. Yünlerimizin ne kadar toplandığına bakalım. Bakıyoruz. Sadece bunda üç stack. Bunlarda bir dört stack vardır. Oo, dört buçuk stack. Sen. Sen de dört buçuk stack. Bu da dört buçuk stack. Şu an inanılmaz fazla bir yünüm var dostlarım. Bu arada bu farmların da yapımını merak ediyorsanız hepsi kanalda var dostlarım. İzleyerek öğrenebilirsiniz. Yani siz de bu şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Buraya gelirsiniz, makasla toplarsınız ama bunlar bazen olsa da hepsinin büyümesini beklersiniz. Yani hepsinin yünlü olmasını beklersiniz ama burada öyle bir şey yok dostlarım. Yiyor, direkt kesiyor ve burada otomatik zaten. Ya uğraşmanıza gerek yok. Mesela uğraşırdım ben şu an. Uğraşmama gerek yok. Buradan alırım. Nether'a giderim. Anlatabiliyor muyum? Burada aslında bunu başta yıkmak istiyordum ama aslında fena bir görüntüsü artık yok. En azından burada bir görüntü sağladığı için yıkmaya biraz artık sıcak bakmıyorum.
E bir günümüz daha geçti. Uyuduk, uyandık. Diğer köylümüz uyandı mı, e, büyüdü mü acaba? Hadi bakalım. Yok. Şurada hala takılıyor da daha büyümemiş. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bekleyeceğiz. Sen nesin? Koruma dört köylüsü. Pahalıya satmıyorlar iyi. Hani yanlışlıkla yavru köylüye vurduk ya, pahalıya satarlar diye korkuyordum. Ama pahalıya satmadılar şimdilik. Bekliyoruz bakalım. Umarım da satmazlar. Şu inek heykeli ve köpek ve artı koyun heykeli var burada dediğim gibi dostlarım. Hepsinin yapma teker teker kanalda var. Her bölümde birini yaptık. üç bölümde bunları bitirdik. E, malzemelerini video dışında toplayıp yaptığım şeylerdi. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videomuzda sizlerle beraber hem koruma, e, tamir ve verimlilik köylüsü çıkardık. E, bugünkü videomuz dediğim gibi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atmayı gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.